Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi bugünkü videomuzda İtalyan oyunu, İtalyan açılışla alakalı çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. İtalyan açılışı gerçekten günümüzde hala şampiyonların oynadığı, içerisinde birçok varyant barındıran, birçok saldırı fikri barındıran, beyazlara da siyahlara da birçok inisiyatifi içeren, beyazların gerektiği zaman Evans gambitine girebildiği, siyahların gerektiği zaman Macar savunmasına girebildiği, içerisinden çok farklı gambitler ve açılışlar fışkırmış olan ve hala da günümüzde iki tarafa da verdiği fazla fazla inisiyatiflerden dolayı çok fazla oynanan bir açılış ve mutlaka her satranç severin, her satranç oyuncusunun 3 aşağı 5 yukarı ana varyantlarıyla olsa mutlaka çok iyi bilmesi gereken, sadece fikir sahibi olması değil, gerçekten çok iyi bilmesi gereken bir açılıştır arkadaşlar. Ben de İtalyan oyunun ana devam yolunu falan biliyordum. Evans Gambit'ini biliyordum. Birkaç varyantını daha biliyordum. Fakat mesela Macar savunmasını bu videoya çekmek için çalışırken öğrendim. Biz de bu videomuzda ilk önce ana devam yoluna gireceğiz. Daha sonra da yine ana devam yolunun çeşitliliği olan farklı devam yollarına sarkacağız arkadaşlar. Daha sonra siyahların verdiği farklı cevaplarla oluşan farklı farklı devam yolları var. Onlara gireceğiz ki kızarmış ciğer saldırısı gibi değişik değişik isimler almış ve meşhur olmuş güzel saldırı türleri var. Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tek tek çalışmalarımızı tamamlayacağız. Benim tahminim İtalyan oyunuyla alakalı iki video çekeceğim. Daha sonra da üçüncü video olarak son turnuvalarda şampiyonlar tarafından kalburüstü satranç oyuncuları, büyük ustalar tarafından oynanmış 3-4 tane oyunu incelediğim bir ayrı bir video çekeceğim. O maçların analizlerini yapacağız beraberce, çalışacağız. Ne fikirler üretilmiş ki zaten bu ana devam yolu yıllar önce geliştirilmiş bir devam yolu. Acaba günümüzde bizim ustalarımız, yani günümüz ustaları bu açılışlara neler katmış, onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapıyoruz. Lütfen hala kanalımıza abone olmayan varsa aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp abone olabilirler. Yanı başında bulunan zile basıp gönderi bildirimlerini açabilirler arkadaşlar. Videomuzu beğenip görüşlerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Ve sosyal medya hesaplarınızdan yine aşağıda yer alan paylaş butonuna tıklayarak videomuzun linkini, kanalımızın linkini paylaşabilirsiniz arkadaşlar ve bizim daha çok satranç severe ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Haydi ana devam yoluyla başlayalım. E4 ve E5 hamlelerinden sonra, bu arada ses kısmı unutmuşum. Hemen ses kısayım ki bizi tık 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 rahatsız etmesin. E4, E5 hamlelerinden sonra beyazların yapacağı at F3 hamlesi, siyahlar at C6 ile tam simetriye karşılık verdikten sonra beyazların oynadığı fil C4 hamlesiyle beyazlar diyor ki ben sana İtalyan açılış yapacağım. Burada siyahların ana varyant olarak fil C5 şeklinde bir cevap vermesi gerekiyor ve daha sonra bu hamleden sonra D3 geliyor. Şimdi D3'ün amacı zaten çok belli. C1 filinin önünü açmak istemesi beyazların. Siyahlar bunu at F6 ile cevap veriyor ki D6 ile de cevap verebilirdi. Bir problem yoktu bu aşamada. Ve lütfen beyazların hamlesine dikkat, C3.
Normalde burada diyebilirsiniz ki ya niye fil G5 niye oynamadık? Oynasaydık ya. Atın niye doğal gelişim alanını kapattık ki biz yani şimdi? Arkadaşlar C3 altyapısında birçok fikir barındırıyor. Birincisi D4 sürüşüyle alakalı bir fikir ve D4 sürüşüyle imkan vermesi. İkinci fikir B4 sürüşüyle buradaki C5 filinin rahatsız edilmesi, şöyle işaretleyelim. Ve üçüncü olarak da veziri ilerleyen zamanlarda B3 karesine oynayıp bu şekilde çaprazdan F7 piyonuna baskı yapılması şeklinde fikirler barındırıyor. O yüzden C3 hamlesi beyazlar için gerçekten güzel bir hamle. Siyahlar buna nasıl karşılık veriyor? D6 şeklinde karşılık veriyor. Tabii ki de D6'nın amacı birinci olarak E5 piyonu tutmak. İkinci olarak arkadaşlar filin önünün açılması şu şekilde ve son olarak arkadaşlar üçüncü olarak ise neydi? Dur. Atama açıyordu, ne yapıyordu? Bir şey daha vardı, unuttum ya. Bir tane daha bir amacı vardı bunun. Neyse onu söylerim sonra. Filin önünü açması ve E5'i tutması bizim için şu aşamada yeterli. Ha şu olabilir. Var, ilerleyen aşamalarda var, onu unuttum. İlerleyen zamanlarda kapalı bir konum edinilmesi durumunda F6 karesindeki atın D7'ye kadar zıplaması ve daha sonra B6'lara gelmesi şeklinde de bir amacı var arkadaşlar. Çünkü bazen beyazların tercihine göre siyahlar kapalı konumda kalabiliyor. Kapalı konumda kaldığı için de atlara manevra yaptırması gerekebiliyor. Bundan dolayı ata bir manevra alanı açılması da söz konusu ki zaten İtalyan oyununun genel varyantlarında, bu varyantta değil belki ama bir başka varyantlarında C8 filini siyahlar çok zor çıkarıyorlar arkadaşlar. Çok zor çıkardıkları için o yüzden fil en son çıkıyor. Hatta icabında B7'den A6'dan da çıkabiliyor bu fil. Devam edelim. B4 sürüşü gerçekleşiyor ki C3'ü beyazlar niye sürmüştü? B4 sürüşünü yapabilmek içindi. Fil B6'ya kaçıyor doğal olarak. Beyazlar hiç hız kesmeden vezir kanadından A4 sürüşüyle saldırıya devam ediyor. Tehdit ne hepimiz gördük. A5 piyon sürüşüyle fili orada kıstırmak. Çözümüne tabii ki de A6. İyi de A6 A5 engellemedi ama file bir kaçış alanı olan A7 karesini boşaltmış oldu. Daha sonra beyazlar rok yapıyorlar. Önce bir rok yapayım diyorlar. Siyahlar da rok yaptıktan sonra fil G5 hamlesiyle at açmaza alınmıştır F6 atı ve bunun tam simetri olan fil G4 hamlesiyle tabii ki de siyahlar da diyor ki benim başım kel mi? Sen benim atımı açmaz alırsan ben de senin atını açmaz alırım diyor ve fil G4 oynuyor. Buna karşılık beyazların yapacağı son kalan aletini geliştirmek, at B'den D2 oynamak ve aynı zamanda F3 atına bir koruma getirmek arkadaşlar. H6 sürüşüyle siyahlar diyor ki ya sev ya terk et. Yani gel ya atımı sev ya da git terk et ya da bu tarafları terk et ki bu tarafları terk etmesi pek uygun değil. Burada önemli olan fil H4 oynanabilmesi. Ki arkadaşlar ben genelde burada genel bir mantık olarak F6 ya da F3'ü vurmuyorum fille. Kaçıyorum ki zaten beyazlar da kaçmış. Ve burada dikkat arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Ben fili H4'e kaçarım ve rakip bana G5 sürmez. Niye? Çünkü şah kanadındaki piyonları açmak istemez ve güvenli şah kanadını güvenli olarak bırakmak ister dersiniz. Fakat arkadaşlar siyahlar aletleri geliştirmiş. Bir problem yok. Hiçbir problem. Merkezde de problem yok. Artık saldırı yapabilir. Ki bu bir tercihtir. G5 oynamayabilir. Ata bir manevra düşünebilir. Ya da bir merkezden piyon sürüşünün önce atı kaldırır, C piyonu sürer. Daha sonra D5 piyonu sürmeye çalışabilir. Bu da bir tercihtir. Ama ana devam yolunda G5 sürüşü öneriliyor. Tabii ki burada filin kaçacak tek yeri var. O da G3 karesi. Daha sonra dikkat at H5. Peki at H5 niye oynandı arkadaşlar? Tabii ki de file baskı yapmak için, aynı zamanda da atın F4 karesine ilerleyen zamanlarda eğer fırsat bulursa, güzel bir saldırı fikri bulursa oturtabilmek için böyle bir hamle yapıldı. Peki diyelim ki G3 fili alınacak at tarafından. Bakın arkadaşlar fili görüyorsunuz değil mi? Siyah fil bu piyonu F2 piyonunu açmaz almış durumda. O yüzden eğer at tarafından fil alınırsa siz F piyonuyla alamayacaksınız G3'ü ve mecburen H piyonuyla alacaksınız. Fakat bu sefer de şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Eğer böyle bir şey yapılırsa şah H2 karesi açıldığı için önce H2 oynar, kale H1, şah G1, şah kanadından kaleyle bir hücum düşünülebilir. Böyle riskler de var arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki İtalyan oyunda yapılan hamleler hem beyaza hem de siyaha karşılıklı olarak çok iyi inisiyatifler barındıran hamleler. Daha sonra fil A2 oynanmış. Peki niye fil A2 oynanmış? Fil neredeydi? Fil C4'teydi. Allah Allah. Niye A2 oynarsınız? Birincisi ata tabii ki de C4'ten yer bulabilmek. Diğeri de piyon sürüşüne sebep olmak ama at C4 daha doğru. Çünkü at C4'e geldikten sonra at E3 gibi manevralar mevcut. Ondan dolayı güzel bir hamle. Daha sonra vezir F6 oynanıyor. Tabii ki de vezir artık yavaş yavaş çıkmak istiyor siyahlar. Ve daha sonra beklenen hamle at C4 hamlesi. Fil A7 tabii ki de file baskı yaptı ve bu iyi bir fil. Beyazları çok sıkıntıya sokan bir fil. O yüzden at eğer imkan verilseydi zaten fili alacaktı. Ama fil A7 hamlesiyle bunu imkan vermedi siyahlar ve hamle at E3. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de at E3'e geldi ama bu fil E3'e bakıyor. Yese ne olur acaba? Arkadaşlar eğer yeseydi beyazlar da piyonla yiyecekti ve kalenin önü açılacaktı. Vezire ciddi sıkıntılar çıkarabilecekti. O yüzden fil çarpı E3 hamlesi doğru bir hamle değil. Ve bu arada buradaki A7 fili siyahların iyi fili. Ondan dolayı da kalkıp iyi fille kötü at değişmek uygun değil diyor siyahlar ve onun yerine fil çarpı F3 yapıyor. Kırışalım diyor. Vezirle vurulduktan sonra vezir çarpı F3 ve G çarpı F3 geçmiş olsun. Beyazların ne diyorduk biz buna? Duble piyonu oluştu. Hem de şahın önü açılmış oldu. Bu aşamada at E7 hamlesi geliyor. At E7 hamlesinin amacı nedir arkadaşlar? E3'teki atın D5 ve F5 karesine gelmesinin engellenmek istenmesi. Çünkü diyelim ki atı siz oraya oynamadınız. Bakın bakalım eğer at F5'e gelirse bakın H6'yı tehdit ediyor. Ya da bu at kalkıp da D5'e gelirse bakın bakalım C7'yi tehdit ediyor. Ve merkezdeki bir at siyahlar tarafından en son istenecek şey olduğu için ne yapıyor? Doğru bir hamleyle at E7 oynuyor ve burada arkadaşlar iki tarafı da çok çeşitli inisiyatifler veren bir oyun söz konusu.
Burada bir durum değerlendirmesi yapalım. Beyazların en büyük zayıflığı tabii de şah kanadının açık olması ve F piyonlarının duble olması. Fakat vezirsiz oyunlarda şah kanadının açık olması çok da bir sıkıntı doğurmaz. Peki şunu merak edebilirsiniz. Bu at bu fili alırsa ne olur? Tabii ki de F ile alacağı için piyon yapısı düzelmiş olur. O yüzden bu at da ilerleyen zamanlarda muhtemelen fili almayacak. Nereye gelecek? F6 karesinde kendisine bir yer bulmak isteyecek. Ya da at G7'ye gelip daha sonra E6'ya zıplayabilir. Böyle bir ihtimal de gündemde. Fakat beyazların A2 piyonu, siyahların ise A7 piyonu gerçekten çok etkileyici aletler. Şu anda tamamıyla net bir şekilde beraberlik var diyebiliriz. Fakat iki tarafında inisiyatifi var. Bunu da belirtelim. Mesela şahın amacı şah G2 oynayabilir, piyonu tutabilir. Kaleye H'ı oynatıp bir H4 sürüşü gelebilir. Eğer piyon sürülürse alınır, piyon yapısı düzeltilir. Eğer o yapmazsa ben alırım, o ben alırsa ata bir saldırı, şah kanadına saldırı gelebilir. Vesaire gibi bu şekilde her iki tarafa da müthiş bir inisiyatif var arkadaşlar. Bu ana devam yoluna geçtikten sonra hemen girelim çalışmalarımıza ve burada fil C5 devam yollarından 4 tane devam yolunu inceleyelim. Bakalım neler gösterecek bize. E4, E5 hamlelerinden sonra at F3, at C6, fil C4 ve fil C5'te karşılık veriyor siyahlar ve burada beyazlar C3 oynuyor. Bir önceki açılışta biliyorsunuz bir önceki ana devam yolunda D3 oynamıştık. Şimdi C3 oynanıyor. Tabii ki bundaki amaç hem B4 sürüşüne imkan tanımak hem de D4 sürüşüne imkan tanımak arkadaşlar. Siyahlar at F6 oynadıktan sonra D4 sürüşü geliyor. D4 sürüşüne karşı E çarpı D4 ve C çarpı D4 hamlelerinden sonra dikkat lütfen fil B4 şah. Şimdi dikkat arkadaşlar. Fil D4'ten şah çekti ve beyazlar bu şah tehdidinden kurtulmak zorunda. Her nasıl kurtulursa kurtulsunlar. Bu E4 piyonu şu anda boşta mı? Peki bu E4 piyonu boşta, at bu piyonu alabiliyor mu? Rakibin alabileceği bir taş var mı? Var. Yani şu anda beyazlar aslında birazcık sıkıntılı bir açılışa girmiş gibi geliyor değil mi? Fakat durum öyle değil. Fil D2. Tabii ki burada at C3'te de kapatabilirdik ki ona da bakacağız. Hiç merak etmeyin. Burada siyahlar isterse D2'yi vurur, isterse E4'ü vurur. Ona da bakacağız. Hepsine bakacağız arkadaşlar. İlk önce fille file bir vursun bakalım. Fil çarpı D2 hamlesinden sonra tabii ki de yapılması gereken hamle at B çarpı D2. Neden vezirle vurmadık? Çünkü tabii ki de E4 piyonunu koruyabilmek için. Şu anda beyazlar piyonunu korudu. Bir sıkıntı gözükmüyor. Siyahların hamlesi D5. Tabii ki de oraları karıştırmak ve C4 filin etkisini bir miktar da olsa kırmak için böyle bir hamle yapıldı. E çarpı D5 hamlelerinden sonra tabii ki de at çarpı D5 hamlesi gelecek. Rok rok hamlelerinden sonra vezir B3. Arkadaşlar beyazların zaten C3 piyonunu sürmesinin en büyük amaçlarından bir tanesi vezir B3'e getirerek hem B7 karesini tutmak ve filin buradan çıkmasını engellemek hem de aynı zamanda C4 filiyle beraber rakibin şah kanadına, F7 piyonuna ve şah kanadına saldırı yapmak istemesi. Vezir B3'ün tehditlerinden bir tanesi de tabii ki de şu anda at istek altında. At C'den E7 oynarsa siyahlar bu isteği bir şekilde bertaraf etmiş olur. Kale F'ten E1'e gelirse gayet güzel bir şekilde merkeze kaleyi çekmiş olur.
beyazlar ve C6 hamlesiyle D5 atı kontrol altına alınır. Bu saatten sonra yapılacak hamleler nelerdir arkadaşlar? Tabii ki de şunu unutmamak lazım. Rakibinizin hamlelerini yorumlamak istiyorsanız, ki ben bir kitaptan okumuştum bunu, şuna dikkat edeceksiniz. Rakip C6 oynadı. Neyi korudu? D5'i korudu. Peki D5'i korumasına gerek var mıydı? Yoktu. Niye gerek olsun ki? Tabii ki de şöyle bir gerek olabilir. Şöyle bir gerek olabilir. Diyelim ki A6 oynadılar. Burada kale çarpı E7, vezir çarpı E7 hamlesinden sonra bir alet daha düşüyor. Yani beyazlar bir tane kale feda ederek rakibin iki tane aletini alabiliyor. O yüzden C6 sürüşü yapılmış olabilir. Yani kale şimdi alırsa, vezir alırsa, alırsa ben de alırım. Bir piyona bir kale gibi düşünüyor. Öyle bir şey düşünmüş olabilir. Bu olabilir. Fakat C6'nın en büyük amaçlarından bir tanesi arkadaşlar veziri serbest bırakabilmek. Çünkü bu beyaz vezir burada olduktan sonra bu fil çıkamayacak. Niye? B7'yi tutuyor. Peki eğer ben veziri serbest bırakırsam vezir nereye gelir? Tabii ki de C7'ye gelebilir ve B7'yi tutabilir. Filim serbest kalır. Bu şekilde bir fikir de olabilir arkadaşlar bu hamlenin amacında. İki tarafı da eşit şartlar veren, dediğim gibi siyahın vezirini rahatlattığı ve filini çıkaracağı, kaleleri de güzel yerlere çekeceği ve iki tarafı da inisiyatif veren bir açılış türü. Devam edelim arkadaşlar. İkinci varyantta az önce söylediğim tercihlere bakacağız. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5 hamlelerinden sonra C3 geliyor. Amacı B4 veya D4 sürüşü. Daha sonra at F6'dan sonra D4 aldı. Aldıktan sonra fil B4'ten bir şah çekti ve geldi yine fil D2'ye. Şimdi bir önceki varyantta fil çarpı D2'ye bakmıştık. Neler olduğunu görmüştük. Peki acaba fil çarpı D2'ye mi? Siyahlar bu fırsatı kaçırmayıp merkezden sağlıklı bir piyon almaya çalışırsa, at çarpı E4 yaparsa neler olacak bir de ona bakalım. Bu durumda fil çarpı B4 hamlesi geliyor. At çarpı B4 oynadıktan sonra vezir B3. Vezir B3'ün tersini arkadaşlar tabii ki de hepiniz gördünüz. Öncelikle at, daha sonra da F7. Bunun tek çözümü nedir arkadaşlar? Tabii ki de D5'tir. Yani diyor ki D5, sen benim atımı alırsan ben de senin filini alırım diyor. Bu şekilde bir hamle bu arkadaşlar. Daha sonra vezir çarpı B4'ten sonra D çarpı C4 ve kısa rok vezir D6 hamlesinden sonra tabii ki de vezir çarpı D6 yapılmamalı. Çünkü vezir çarpı D6, at çarpı D6, beyazlar bir piyon geride kalır. Onun yerine vezir çarpı C4 hamlesiyle hiçbir sıkıntı olmadan E4 piyonu verildi. Fakat onun karşılığında piyon alındı. Hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor arkadaşlar iki taraf içinde. Tabii ki de beyazların bir tane küçük sıkıntısı olabilir. O da nedir? Merkezde D4 karesine izole kalmış bir piyondur. Fakat siyahlar rok yaptıktan sonra, ki zaten bir sonraki hamle rok olacak. Siyahlar rok hamlesini yaptıktan sonra siyahların çok büyük bir sıkıntısı yok. Hatta tempolu bir şekilde filini E6'ya gelip veziri tehdit edecek. Merkezdeki atını daha güvenli bir yere çekecek. İzole piyona baskı yapmak için bir oyunlar deneyecek. Siyahların bir tık da olsa bir üstünlüğü var gibi gözüküyor. Ama bilgisayara sorarsak oyun tamamıyla berabere. Hadi değişik ihtimallere göre biraz daha çeşitlendirelim. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5 hamlelerinden sonra C3 gelmişti.
D4 sürmekte amaç. At F6 hamlesinden sonra D4 aldı aldı fil B4'ten bir şah. Fil D2 kapattığında ne olduğunu görmüştük. Fil D2 kapatırsa fil çarpı D2 ve at çarpı E4'ü görmüştük. Peki at C3 kapatırsa neler oluyor arkadaşlar? Bununla alakalı iki varyant var. Bir tanesi at çarpı E4 varyantı, diğeri de fil çarpı C3 varyantı. İkisine de bakacağız. Önce at çarpı E4'le başlayalım. At çarpı E4 açmazdaki C3 atına da bir saldırı getirdi. Buna karşılık rok yapıyor beyazlar. Şimdi diyeceksiniz ki rok ne alaka? Şimdi burada gelip atla vuramıyor mu? Vurabilir. Ya da fille vuramıyor mu? Vurabilir arkadaşlar. Fakat yine vezir B3 hamlesi gelecek. Ondan dolayı çok da sıkıntı yok. Fille alsın, fil çarpı C3'ten sonra fil çarpı C3'ten sonra piyon çarpı C3'ten önce bir D5 hamlesi gündeme geliyor. D5'ten sonra fil geri kaçıyor. Peki niçin geri kaçıyor? Şimdi arkadaşlar durum şu. Bir tane geri alalım hamleyi. Siyahlar ne kazandı? Alet kazandı. Peki beyazlar bu aleti geri alabilecekler mi? Tabii ki de geri alabilecekler. Peki D5 sürüşünden sonra acaba siyahlar atını kaçsaydı nereye kaçacaklardı? Mesela atını kaçsın. Nereye kaçsın? Şöyle kaçsın ve fil istesin. Bu hamleden sonra ne yapacak arkadaşlar? Piyonu alacak. Eğer alet alınırsa da açmazdan atı kazanmaya çalışacak beyazlar. Bu şekilde eşitliği sağlayacak. Fakat D piyonunun bu kadar ilerlemiş olması sıkıntı verir. Çünkü ilerleyen zamanlarda D6 sürüşü gündeme gelecek. Piyon alırsa vezirle alınıp rok bozulacak arkadaşlar. Siyahlarda bir filiniz yok. Bu veziri buradan nasıl kaldıracaksınız? Hem de vezire de C7, B6 gibi teklifler olmayacak. Bir tane izole piyon kalmış olacak. Almasanız daha kötü, ilerlemiş bir piyon burada durmuş olacak ve şah kanadına, daha doğrusu merkezi çok iyi kontrol almış olacak. O yüzden dolayı bunu gören siyahlar diyor ki ben atımı kaçmayayım, fil F6'yı oynayayım. Daha sonra ne yapıyor? Kale E1 oynuyor, atı açmazı alıyor. Daha sonra at kaçtıktan sonra kale çarpı E4 oynanıyor ve D6 sürüşü, dikkat edin, beyazların D6 sürüşünü engellemek için D6 sürüşü şarttı arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir devam ediyor. Daha sonra fil G5 oynanıyor. Filler kırıştırmak isteniyor. Fil çarpı G5, at çarpı G5 hamlelerinden sonra yine bir tık beyazların üstün olduğunu söyleyebiliriz. O da niçin? E4'teki kale oyuna çıkmış durumda. Aletlerin ikisi de oyuna çıkmış durumda. Merkezde bir piyon var fakat izole. Bunu tutmakta birazcık sıkıntı yaşayabilir beyazlar. Zaten tek zayıflığı o. Kale birazdan C1'e ya da vezir oynandıktan sonra E1'e gelip merkeze çiftlenebilir. O yüzden beyazların bir tık üstün olduğu bir konum diyebiliriz. Ama siyahlar için de çok büyük bir problem gündemde değil. Haydi diğer varyanta bakalım. Yine tercihlerle alakalı değişen hamleler var. E4, E5, at F3, at C6, fil C4'ten sonra fil C5. C3 hamlesinden sonra at F6 ve sürüş geldi D4. Aldı aldı fil yine B4'ten şah çekti ve yine at C3 kapandı. Burada at çarpı E4. Bu arada fil çarpı C3 alınırsa çok basit. Fil çarpı C3 piyon attan sonra at geldikten sonra rok gelecek falan filan ya da vezir C2 gelecek. Hem at isteyecek hem piyonu koruyacak. At kaçacak, rok yapılacak falan filan. Bu zaten normal bir devam yolu arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Yine at çarpı E4 alsın. Bu sefer rok hamlesinden sonra fille vurulmuştu ya hani. Fil çarpı C3 yapılmıştı ya. Bu sefer at çarpı C3 yapsın bakalım. Siyahlar ne oluyor?
B çarpı C3, fil çarpı C3 hamlesinden sonra vezir B3 geliyor arkadaşlar. Gel diyor, sen benim kalemi al diyor. Hiç problem değil diyor. Ben de seni buradan alayım F7'ni, rokunu bozayım. İlerleyen hamlelerde bak bakayım benim filim nereye geliyor. A6'lara geliyor. Bir şah daha diyeyim. Senin orada tamamen tüm planlarını alt üst edeyim diyor. Bunu gören siyahlar ne oynuyor? Yine D5 oynuyor ama D5 bu sefer bir çözüm değil. Fil çarpı D5 hamlesinden sonra kısa rok yapıldıktan sonra fil çarpı F7 şah, kale çarpı olduktan sonra at G5'e geliyor ve kaleyi istiyor açmazdan kale kazancı. Ve lütfen buraya dikkat arkadaşlar. Şu anda bu arada C3'te boşta, ha söyleyeyim. Ve fil E6'ya geliyor. Kale kaybedilmedi. Burada şimdi beyazın iki tercihi var. Birinci tercih at çarpı E6 alet almak. İkinci tercih fil çarpı C3 alet almak. Şimdi burada sizce hangisi daha mantıklı? Şimdi diyeceksiniz ki ya sorulur mu bu arkadaşım? Tabii ki de at çarpı E6 daha mantıklı. Hem de vezir isteyeceğim. Üf, müthiş hamle. Veziri kaçınca ben de fili alırım. İyi de siyahın eli armut mu toplayacak? Eğer sen atla fili alırsan rakip de gelecek bir güzel atla D4'ü yapıştırıverecek. Sen vezir alırsan ben de veziri alırım diyecek. Sen kaleyi alırsan ben de kaleyi alırım diyecek. Gördük mü hamleyi? Peki at çarpı E4 E6'dan sonra at çarpı D4'ten sonra at çarpı D4 yapılırsa veziri alacak, fili koruyacak. Bu kadar basit. Ondan dolayı buradaki hamle nedir arkadaşlar? Vezir çarpı C3 alınmalı. At çarpı E6 alınmamalı. Kale F6 oynandıktan sonra tabii ki de fil koruma altına alındı. Şimdi at çarpı E6 kale çarpı E6 hamlelerinden sonra yine eşit bir konum söz konusu. Fakat bu sefer yine siyahlar bir tık üstün diyebiliriz. Niçin? Çünkü beyazlar filini bir şekilde geliştirmeye çalışacak. Bu sefer siyahların merkezde kalesi gelişmiş durumda. Yine beyazların D4 piyonu izoledir arkadaşlar. Tutulmasında ilerleyen zamanlarda sıkıntı çıkabilir. Çıkar demiyoruz, çıkabilir. Bir öncekinde beyazlara bir tık üstünlük vermiştik. Bu sefer siyahlar bir tık üstün diyebiliyoruz. Fakat bu bir tık üstünlük tamamıyla bir üstünlük değil arkadaşlar. Bu şekilde varyantlara baktık. Şimdi bakalım arkadaşlar şöyle çalışmalara neler yapacağımızı söyleyelim. Ana varyant bitti. Fil C5 varyantı bitti. Burada iki at savunması var. İki at savunması anlatacağız. Kızarmış ciğer saldırısı var. Onu anlatacağız. Macar savunmasını anlatacağız bir sonraki videolarımızda. Ve bir sonraki videomuzdan sonra iki videoda İtalyan oyunu bitirip üçüncü videoda İtalyan oyunuyla alakalı üçüncü videoda örnek maçlara fakat çok yakın tarihli örnek maçları inceleyeceğiz. Bunları inceledikten sonra bitirdikten sonra İtalyan oyunuyla alakalı sözlerimizi bitirip dolu dizgin arkadaşlar şu Sicilya ile barışacağız artık. Ben Sicilya'yı hiç sevmiyorum. Bana karşı ben E4 oynadığım zaman ki E4 oynuyorum beyazlarda. C5 yapıldığı zaman böyle tansiyonum yükseliyor. Şekerim düşüyor. Bana bir şeyler oluyor.
Ondan dolayı ben artık Sicilya ile barışmak istiyorum. Hiç değilse belki siyahlarda Sicilya oynamayacağım. Ama bana karşı Sicilya oynandığı zaman artık o elimin ayağımın titremesini yok etmek istiyorum. Şu Sicilya ile gelin bir barışalım. Ve Sicilya'yı muhtemeldir ki, çünkü Sicilya'nın işte Paulsen var, Dragon var, bilmem ne var, bir sürü varyantları var değil mi? İşte Smith Mora onda mıydı? Smith Mora Gambit'i onda mıydı? Tam hatırlamıyorum. Var onda da böyle gambitler, değişik değişik şeyler var, isimler. Tam hatırlamıyorum. Onların hepsine bir bakalım arkadaşlar. Sicilya'yı bir halledelim. Özellikle Dragon'u çok merak ediyorum. Şöyle Dragon'u az çok hayal ediyorum siyahlarda nasıl oynandığını ama beyazlarda cevaplarını çok hatırlamıyorum. Ki zaten yıldırım oyunlarda, bullet ve blitz oyunlarda, hatta günümüz ustaların oyunlarında da pek fazla tercih edilmiyor Dragon. Genellikle orta seviye satranç oyuncuları oynuyor. Fakat olsun, dursun bizim şeyimizde, ne derler ona, repertuarımızda, açılış repertuarımızda dursun. Bir sonraki videoda İtalyan oyunuyla alakalı çalışmalarımız devam edeceğiz. Daha sonrasında İtalyan ile alakalı oyunları inceleyeceğiz ve daha sonra Sicilya'ya 10 numaradan giriş yapacağız arkadaşlar. Bu video burada biterken hatırlatmamızı yapalım mı? Haydi beraberce yapalım. Lütfen kanalımıza abone olmalısınız. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenebilir, yorum yapabilir, arkadaşlarınıza sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Ve abone ol tuşunun hemen yanında bulunan, bu tarafından bu tarafından bilmiyorum çünkü değişebiliyor kameranın açısına göre, zil tuşuna basarak gönderi bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Satrançta kalın. Hep hayatımız satranç diyenlerden olun. Bay bay.